Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı Mevlana Müzesi 2023'te 2 milyon 918 bin 280 olan ziyaretçi sayısını 2024'te 129 bin 775 arttırdı. 2024 yılında müzeyi 3 milyon 48 bin 55 kişi ziyaret etti.
Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı müzeler içerisinde birinci sırada ziyaretçi sayısı bakımından.
Kültür ve inanç turizmi kapsamında yıl boyunca yerli ve yabancı çok sayıda turistin uğramadan geçmediği müzede 10 bine yakın eser bulunuyor.
En çok ilgi gösteren ülkelerden birisi olan İran akla gelmekle birlikte son zamanlarda Orta Doğu'dan, Birleşik Arap Emirlikleri'nden, Körfez'den de ciddi miktarda ziyaretçi alıyoruz. Batı'daki Müslüman topluluklarında çok muazzam bir muhabbeti söz konusu. Afrika'dan da öyle.
Dünyanın dört bir yanından insanın Mevlana'yı görmek için Konya'ya geldiğini belirten Konya İl Kültür ve Turizm Müdür Vekili Mehmet Yünden, müzeye yerli ve yabancı ziyaretçilerin ilgisinin her geçen gün arttığını söyledi.
Şunu diyemiyoruz yani işte Mevlana en çok şu bölgede tanınıyor, o bölgeyi hedef kitle yapıp orada tanıtalım diyemiyoruz çünkü bütün dünyaya hitap ediyor. Bu yönüyle de Mevlana Müzesi'nin bir destinasyon olarak çok fazla benzeri yok. Hiç ismini duymadığımız küçük ülkelerden tutun da Afrika'nın, Uzak Doğu'nun böyle çok gündeme gelmeyen ülkelerinden bile çıkıp gelmeleri o bizleri farklı duygulara itiyor.